أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretu İbrahim. İbrahim suresi. on dördüncü sure. Mekkiyetun ve ayatuha isnetan ve hamsune ayet. Ayetleri elli iki ayettir. Beyne yedey sure. Yani sure, surenin önünde, yani sureye girmeden evvel, sureye girmeden evvel surenin mukaddimesi, yani onun tanımı, işte bize tanıtma, tanıtıyor, mevzu nedir? E, Tenaveleti suretül kerime, bu değerli sure ele almış mevdu'al akideti, akide mevzunu, akide konusunu ele almış. Fi usulihel kebireti, akidenin o büyük asılları, yani ana caddeler, ana çizgilerini ele almış. Nedir? El imanı billah, el imanı bir risale, Allah'a iman etmek, elçilere iman etmek, elçilik, Allah elçileri gönderiyor, ona iman etmek. Yani bu asıl çizgilerdir yani. Asıl el iman bil ba'th vel ceza. Evet, e, öldükten sonra tekrar dirilmeye inan etme, iman etmek ve ceza vardır. Ve yekadu, neredeyse yekunu olacak mihver sureti el-reisiyyu el-risalet ve resule. Neredeyse bu surenin mesela reisi, yani ana mihveri, ana ekseni nenin üzerinedir? Risalet ve Resulün üzerinedir. Ana ekseni. Yani yani evet. Fakat tenavelet davete rusul kiram bir şey mine tefsil. Bu sure ele almış o geçmiş Resullerin davetini ele almış bir şey mine tefsil, biraz tefsilatla, yani detaylara girerek. Ve beyyenet, bu sure beyan etmiş vazifeten Resul, bir Resulün vazifesi. Ve veddahat, izah etmiş ma'na vahdeti risaleti semaviye, yani Risalat-ı Semaviye'nin vahdetinin, yani hepsinin bir, bir olduğunu e, nasıl evet, Risalat-ı Semaviye, semavi mesajların, ha, semavi mesajların hepsinin birleştiğini izah ediyor. Fel enbiya, hepsi de bütün peygamberler salavatullahi aleyhi mecmain ca'u gelmişler li teşyidi sarhil iman. Ha, iman sarayını, iman köşkünü inşa etmek için gelmişler. İman köşkünü.
Ha, e, iman köşkünü yani e, yüksek iman köşkünü yüceltmek istem, için gelmişler. Bir, evet, inşa etmek, teşhid, inşa etmek manasına da gelir. Ha, yükseltme manasına da gelir. Ve tarif-i nas, bütün Resuller gelmişler. Tarif-i nas insanlara, bak demek ki işte bütün ilahi risaletlerin hepsi burada birleşiyor. Ha, e, iman mesela köşkünü e, inşa etmek ve tarif-i nas insanlara tanıtmak bil ilahil hakkillezî ta'anul lehul vucuh. İnsanlara o hak olan ilahı tanıtmak. O ellezî, o ilah ki ta'anul lehu bütün yüzler ona mesela hudu ediyor. Bütün yüzler ona mesela eğiliyor. Yani tezellül ediyor. Evet, bütün Resullerin gelmesi budur. Yani teşhid salima ve tarif nas, bir de o ihracil beşeriyeti mine zulümati ilen nur. Ah, Resullerin hepsi beşeriyeti zulmetlerden, karanlıklardan nura çıkarmak için gelmişler. Eleyse fedavetu vahidetun. Bütün Resullerin daveti birdir. Ve hedefu muhid, hedefleri birdir. Gayeleri birdir. Ve in kana beynehum ihtilafun fil furu. Gerçi onların arasında ihtilaf fil furu, yani teferruatlarda, mesela ana ana caddelerde değil. Ana caddeler aynıdır. Ana karteller aynıdır. Ha, furuatlarda belki ihtilaflar vardır. لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا. Ha, teferruatlarda ameli, ameli konular, ameli konularda ihtilaf olabilir. Ama imani, itikadi konular hepsi birdir. وَقَدْ تَحَدَّثَتِ السُّورَةُ, bu sure anlatmış, konuşmuş an risaleti Musa ala nebiyyina aleyhisselam. Onun risaletini de anlatmış. Ve daveti li kavmi, kavmini davet etmesi ile en ya'budullah ve yeşkuruh. Bunu da anlatmış. Kavmini davet etmiş Allah'a ibadet etmeye, Allah'a şükür etmeye. Ve darabetil emsale, bu sure darabet beyan etmiş emsal örnekleri bil mukezzibine rusul. Örnek vermiş. O Resulleri tekzip edenleri mesela birkaç örnekler vermiş. Kim kimlerdir? Minel umemi sabike. İşte geçmiş ümmetlerden örnekler vermiş ki Resulleri tekzip etmişler. Ke kavmi Nuh ve Ad ve Samud kavmi gibi. Sümme tenaveletil ayatu, ayetler ele almış mevdu'ar rusuli, Resullerin Resulün mevzunu konusu ma akvam ma akvamihim, kavmleriyle olan mesela e, yani vazini, kavmleriyle olan durumunu anlatmış. Ala merril usur ve duhur, yani e, asırların ve zamanların geçmesi üzerine, yani geçmesine rağmen geçmiş asırlar, geçmiş zamanlardaki o mesela e, Resuller kavimleriyle beraber e, mesela durumlarını ele almış ve haket, e, hikayet etmiş, anlatmış bu süre macera beynehum. O Resullerle kavimleri arasında cari macera, cari olan, yani onların arasında mesela yani karşılıklı olan min muhaveratin, muhavereler, karşılıklı konuşmalar ha, ve munaveratin, munav, manavralar, manavra, ha, manavralar, dolaplar, ha, yani karşılıklı mesela kavimleri onlara yap, yaptıkları hileler, onlara çevirdikleri dolapları anlatıyor. İntehet işte o mesela o dolaplar, o konuşmalar, hı?
Paçavra. Paçavralar.
Munavera, paçavralar, dalavereler, aferin, ha.
Dalavere. Dalavere.
Dalavere, dolap işte. Ha. Dalavereler, intehet, nihayet bulmuş o dalavereler bi ihlakillahi li zalimin. Ah. En son Allah'ın mesela ihlaki, yani o zalimleri, işte o zalimler ki mukezzibin, Resulleri tekzip edenleri Allah mesela helak etmiş. Yani bununla netice sonuçlanmış. Ha. Ayet-i kerime işte ve kâlellezîne keferû li rusulihim, o kafirler Resullerine demişler, geçmiş yani kafir, ümmetler, lenuhricennekum min ardi, lenuhricennekum min ardi, yani vallahi yani yemin içiyorlar, biz sizi ardımızdan, memleketimizden çıkaracağız. Ev ve yahud leteudunne fi milletina, ve yahud milletimize, dinimize döneceksiniz. Fe evha ileyhim rabbuhum, ya işte o kavimleri onları zorlayınca, onlara karşı koyunca, onları zor duruma koyunca fe evha ileyhim rabbuhum, Rableri onlara vahyetmiş, o Resullere neyi vahyetmiş? Lenuhlikenne zalimin. Zalimleri kesinlikle helak edeceğiz. Vallahi lenuhliken, bu da kasemdir. Ha, yani hiç merak etmeyin. Onlar emellerine ulaşmayacak. Ve lenuskinennekumul arda min ba'dim. Ha, onları helak edip sizi onlardan sonra o, o yer, yerlere, mesela yerlerde sakinleştireceğiz. Yani kararlaştıracağız. O mesken sahibi kılacağız. Yani onlar ne diyor? Onlar diyor biz sizi buradan çıkaracağız. Oysa Allah-u Teala onları helak ediyor ve o peygamberler kalıyor. Zâlike limen khâfe makâmi ve khâfe vaîdî. İşte bu mesela e, e, evet yani müjdeler, işte bu he, Yani e, ilahi vaatler kime? Limen khâfe makami. Yani khâfe o kimse ki korkar makami, yarın benim huzurumda kıyam etmekten. Yani bugün bugün neyden korkar? Ben yarın Allah'ın huzuruna kıyam edeceğim, ondan korkacak. Ve khâfe vaidi, benim tehdidimden korkanlar için yani ben onları kurtarırım Allah-u Teala diyor. Ha. Zalike yani kurtarma kimin içindir? İşte ha, yani benden korkanlar için ben onları kurtarırım. Ve tehaddeset suretu, bu sure anlatmış en meşhedi min meşahidil ahire. Yani ahiret mesela ortamları, ahiret mesela e, teki meşhed, meşhedler yani e, o konumlar, e, mesela durumlar, bazı e, haletler var. E, onları e, göz önüne getirmiş. Haysu o e, o o o nasıl o, o yer ki öyle o, o durum ki yeltekil eşkiyâ'ul mücrimun bi etbâihimid duafa. Ha işte o ortamı bahsediyor. Yani nedir? Yeltekil eşkiyâ'ul mücrimun, o eşkıya, şakî mücrimler karşılaşacak bi etbâihimid duafa. O yani söyle e, zayıf olan etbalarıyla, o mesela ayak takımı olanlarla orada karşılaşacaklar. Ha, ve zekeret, bu sure bahsetmiş ma yeduru beynehum, onların arasında dönen min hivarin tavil, uzun bir mesela karşılıklı e, sö- hı?
Diyalog. Diyalog.
Diyalog. Uzun karşılıklı diyalog, söz düellosu olacak. Yentehi en son e, o mesela o konuşmalar e, o o durum sonuçlanacak bir tekeddüsün cemi. Ya o onlar onları suçlayacak. O yani ayak takımları mesela mesela alttakiler o üsttekileri, üst takımlar mesela e, ağaları, o paşaları, işte o mesela dalaletin e, öncülerini suçlayacak. Siz bizi dalalete götürdünüz. Sizin yüzünüzden biz cehenneme girdik. Ha siz hak ediyorsunuz. Onlar da işte onlar kendini savunuyorlar. Biz zorla sizi dalalete götürmedik ha, gibi işte o uzun bir konuşma, diyalog olacak. Yentehi, o sonuçlanacak bir tekeddüsü cemi finali cehennem. Ha, hepsini Allah-u Teala cehennem ateşinde yığ, yığacak. Tekeddüs yığmak. Hepsini oraya yığacak. Yestalûne sa'iraha. Onun söyle kızgın ateşine söyle e, e, girecekler ve kızgın ateşiyle e, yanacaklar. Felem yenfa'il etba'a tilkel la'anat ve şetaim. Ha, menfaat vermeyecek o etba'lara o lanetler, o şetaim, o sövmeler, o ağaları, o reisleri sövüyorlar. Mesela onları lanet ediyorlar. Hiç onlara fayda vermeyecek. Herkes yaptığının karşılığını çekecek.
فَلَمْ يَنْفَعِ الْاَتْبَاءَ تِلْكَ اللَّعَنَاتُ وَالشَّتَائِمُ الَّتِي ha o lanetler, o sövmeler ki veccehuha yönlendirmişler ile ruasa ruasalarına, reislerine. Fel kullu fisal hepsi cehenneme girecek. Ha, kızgın ateşe. Sümme darabetil ayatu, evet aynı bu surenin ayetleri e, örnek getirmiş. E, darabet ve beyan etmiş. Mesela bir örnek bir kelimetil iman ve kelimetil dalal. Ha. Neyle örnek vermiş? İman kelimesi işte la ilahe illallah. Kelimeti dalal ki kelime şirktir, kelime küfürdür. Neyle örnek vermiş? Şecereti tayyibe. Kelimetil iman, o güzel ağaç, hani kökü sağlam olan ağaç, ha, yukarısı meyve veren ağaca benzetmiş. Mesela e, hurma ağacı. Ha, o kelimeti dalali neye benzetmiş? Şecereti habise. O pis ağaç. Mesela o kötü, kötü ağaç ki nedir? Ee, ona ne, ne diyorlar? Ee, Ebu Cehl karpuzu. Ebu Cehl karpuzunun ağacı. Yani kökü dışarıda. Yani sabitleşmiş değildir. Meyvesi acı. Ondan sonra e, ne söyle en ufak bir şeyle kökü kökünden çıkıyor yani. Köksüz, asılsız. E, ondan sonra yani ve hutimet suretu, sure sonuçlanmış, hatm edilmiş bir beyani masir zalimin yevmel ceza ve din. Evet. Zalimlerin varacakları yer, evet. Yevmel ceza din, ceza günü, kıyamet gününde onların varacakları yerini beyan etmiştir. Et-tesmiyetu, bu surenin ismi, isimlendirmesi, Sumiyet suretul kerimetu surete İbrahim. Bu değerli sure İbrahim suresiyle isimlenmiş. Suret İbrahim. Niye? Hazreti İbrahim'in ismiyle tehliden, ebedileştirmek için limeasiri ebil enbiya. Baban, peygamberlerin babasının eserini, onun söyle o menkıbelerini, onun söyle o fedakarlıklarını, onun söyle e, ilahi davet için çektikleri o eziyetleri, yani onun söyle ondan kalan söyle eserleri ebedi, ebedileştirmek için. Measır değil mi? Ve İmam-ül Hunefa, işte Ebu'l Enbiya, peygamberlerin babası, Haniflerin imamı ki İbrahim Aleyhisselam, onu ebedileştirmek için ellezî, o Hazreti İbrahim ki hatemel esnam, işte onun eserleri nedir? İşte budur bak, onun yaptıkları eser. Putları kırmış ve hamele rayete tevhid, tevhid sancağını taşımış, kaldırmış. Ve câ bil hanifiyeti es-semhati ve din İslam, hanifiye, yani o da söyle batıldan ne söyle hakka yönelen din, batılın Arkasına atıp hakka yönelen ve semha kolay olan din, din İslam'ı getiren ellezî o İslam dini ki ba'asallahu bi hatemel murselin. Aynı o İslam diniyle Allah göndermiş hatemel murselin, Resullerin sonuncusu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı dini hanifle gönderilmiştir. Ve kad kassa aleyna'l Kur'anul Kerimu davatil mübarekat ba'de intihai min bina'il beytil atik. Bize Kur'an-ı Kerim onun davetlerini, o mübarek davetlerini bize anlatmış. Ba'de intihai işini bitirdikten sonra min bina'il beytil atik, o asil olan beyt, asil belki atik dedik ya, asil olan Beytullah'a bina ettikten sonraki davetlerini Kur'an bize anlatmış. Ve kulluha bütün davatın hepsi davetlerdir ilel iman ve tevhid. İman ve tevhid ve insanlara, herkese örnektir. İbrahim Aleyhisselam tevhid söyle e, temsilcisidir. Mesela tevhid bayrağını taşıyandır. Evet, yani e, ona karşı, tevhide karşı olan bütün batıllara mücadele edendir. Hazreti İbrahim ala nebine aleyhisselatü vesselam. Min kavli Teala elif lam ra kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nas ila kavli min veraihi azabun galiz min ayeti bir ila ayeti on yedi. Yani ayetlerin şöyle girişi oluyor burada. El-luga, bu ayetlerdeki lügat veylun helakun ve demar. Helak olsun. Demar aynı. Helak, demar. Ha, yok olsun yani. Yok olmaktır. Yestahibune ne demek? Yahtarune ve yufaddilune. Ter, tercih ediyorlar. Üstün kılıyorlar. Dünya hayatını ahirete üstün kılıyor. O gelecek. Yesumunekum yuzikunekum. Size tattırıyorlar. Yukal samahu zülle e ezakahu zülle. Filan adam filan adama zilleti tattırdı. Samahu zülle e ezakahu. Ona zilleti tattırdı. Same, evet, yasumu yani tattırmak. Teezzene aleme i'lamen la şüphete fi. Teezzene i'lem, i'lam etti, bildirdi, bildiri, şüphesiz bir, kesin bir bilgi. Nebe, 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 nebe el haber, haber. Ve cem'u enba. Evet, haber. Hmm, enba, haberler. Hmm. Sultan, hücceti ve burhan, delil, burhan, kat'i delil, kesin delil. Fatır, mubdi ve muhteri. Fatır demek mubdi, yoktan var eden, ihtira eden, ihtira yani yeniden icat, yani hiç söyle örneği olmayan bir şeyi icat etmek. İsteftahu, istensaru ala adaim. İstiftah etmişler, yani Allah'tan yardım dilemişler düşmanların aleyhine. Cebbar el cebbar el mütekebbiru lezi la yara li ahadin aleyhi hakkan. Mütekebbir, o şöyle müstekbir, Ondan sonra zorba, la yara li ahadin aleyha. Kimsenin onun üzerine hakkını görmüyor. Anid, el anid el muanidul hakki vel muncanibu lehu. Hakka inat eden, haktan sonra kaçan, haktan uzak duran, ellezî yezhebu an tarikil hakki. Hak, hak yolundan çıkıyor. Tekul Arab, Araplar diyor, Arapların söyle bir sözü var. Şerrül ibni el anudu bak. Develerin en şerlisi inatçı olan, inatçı olandır. İnatçı. Sadid, es-sadid el-kayhu'llezî, işte o irin, irin ki yesilu e, akıyor min ecsadi ehlin nar. Ehl-i narın cesedi yanıyor. Onların mesela vücuduna akan o su, işte o mesela irin e, e, yetecerra'hu yetehassahu. Yetehassahu onu mesela o yudumluyor, yudumluyor değil mi? Yetehassahu ve yetekellefu bel'ahu. Ha, onun mesela yudumlamayı zor yapıyor, mirare, o acılıkla beraber, ha, acı olmakla beraber zorla yudumluyor, zorla yudumluyor. Yusigu yebteli'uhu, evet, yutuyor, yusigu yutuyor, yutuyor. Evet, burada tefsir bölümüne geldik. Buraya kadar yeter değil mi? Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.